İçin bizler meclise. Bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler meclise.
Ve biz, ve biz bir bilgeyi tanıyoruz. Bizim için bir bilge adam vardır. O adam da Kürdü, Türk'ü, Alevi'yi, Sünni'yi, Laz'ı, Ermenisi, Çerkezi, herkesi barış masasının etrafında kenetleyen biricik insandır. Biz onu tanıyoruz. Bizim bilge adamımız Sayın Abdullah Öcalan'dır.
Mamoste Lezgîn Botan.
إن الهلال الزاهي طل الشمس علينا. إن الهلال الزاهي طل.
Alay horoz zeybeklerle yıkılır barajı hesi.
Alay horoz zeybeklerle yıkılır barajı hesi.
Kuşağının renginde kucaklaşıyor umutlar.
Sekreterê Giştî Tevgera Azadiyê Namzetê Wanê Birêz Adem Özcaner bi çepikê ve.
Şike bana Zagros Toros rojek ruye.
Bele, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Gelê Wanê, gelê Kurdistanê, gelê derguşa medeniyat insaniyeti, hûn tew bi xêr hatin ser seran, ser çawan hatin mîtînga me ya serkeftinê. Belê gelê me hêja, gelê Wanê, gelê insaniyetê. Wek hûn zanin, wek hûn zanin heyf mixabin, duh me mirin da, duh me bedel da, duh li Amedê, çend roj berê li Alî Bîngolê me şehîd dan. Em hêvî dikin, em hêvî dikin, şehîd namirin.
Naşi müsaade ve ez xazım bi Türkiye. Ez dixwazim müsaade ve hebî bi Türkiye. Em peyamekê bidin insaniyetê. Em peyamekê bidin birayê xwe yê Türk. Em peyamekê bidin ê ku canê Kurdan qesta wan bikin ku ew jî fêm bikin. Gelê me çi dixwaze? Gelê me dê çawa dest bêxe heqê xwe? Bi destûra we ez lêborîna xwe dixwazim ema ez ê peyamekî ji bi Tirkî bixwînim. Bismillahirrahmanirrahim. Aranızda hakkı ayakta tutun, adaletle hüküm verin, hep birlikte barışı isteyin, akrabayı gözetin, yetimi koruyun ve hak sahibinin hakkını verin diyen ve mazlumdan yana zalime karşı olduğunu söyleyen Yüce Allah'ın en güzel isimleriyle hepinizi selamlıyorum. Allah'ın, Allah'ın selameti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli, değerli mümin kardeşlerim, değerli kardeşlerimiz, herkes bilsin ki Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir ve tektir. Her kim, her kim haksızlık yapmak isterse o bilsin ki eninde sonunda hak galip gelecektir. Hak sahibi hakkını alıncaya dek Allah indinde en güçlü olandır. Haksızlık yapmadan, haksızlıktan vazgeçene dek Allah'ın indinde en güçlü olan mazlumdur, mazlumdur, mazlumdur. Evet değerli halkımız, değerli Kürdistanlılar, değerli Kürdistanlılar, yardımcısı Allah olan neden korkar ve düşmanı olan, düşmanı Allah olan neden, neye güvenir? Çünkü Allah'ın, Allah'ın arkadaşlar, Allah'ın ipine, Allah'ın gücüne, Allah'ın gücüne güvenir. Değerli Kürdistan halkı, değerli mazlum halkımız, değerli mazlum halklar, hepimizi, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bimînin di xêr xweşiyê de serkeftin ya gelê Kurdistanê ye. Em ê vê dikin inşallah heştê Xizîranê em ê şadiya xwe, serkeftina xwe em ê li vê meydana azadiyê pêk bînin. Bimînin di xêr xweşiyê de. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.
Eş Genel Başkanımız
Birêz Figen Yüksekdağ.
Figen Yüksekdağ.
Bizler güneşiz, bulutuz, yağmuruz. Bizler demiriz, kömürüz, pamuğuz. Bizler baharız, umuduz, barışız. Bizler düğünüz, horoz ile kanımız. Baskıya karşı, bizler H D P. Sömürüye karşı, bizler meclise, yasaklara karşı, bizler H D P. İnsanlık için bizler meclise. Bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler meclise.
Merhaba Jüvere. Merhaba Gelevan. Hûn bi xêr hatin. Ser seran, ser çavan hatin. Hepiniz hoş geldiniz. Baş göz üstüne geldiniz. Sizleri, Van halkını, onurlu, başı dik, coşkulu, kararlı halkımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bakın, dün Amed Meydanı'nda barışı bombaladılar. Bugün, bugün Van Meydanı'nda barış dimdik ayakta. Dün Amed Meydanı'nda umudu bombaladılar. Bugün Van Meydanı'nda umut dimdik ayakta. Dün Amed'de büyük insanlığı bombaladılar. Bakın, görün, bugün Van'da büyük insanlık dimdik ayakta, dimdik ayakta. Büyük insanlığımız asla ve asla bombalara, kurşunlara, hain tuzaklara, kalleş saldırılara boyun eğmedi, eğmeyecek. Sağ olun Van halkı, var olun. Yine büyük bir ders verdiniz. Yine, yine büyük Bir insanlık, cesaret ve onur dersi verdiniz. İnsanlıktan, cesaretten, onurdan nasibini almayanlara yedi Haziran'da bu halklar en büyük dersi verecek, en güzel dersi verecek. Meydanlarda, miting meydanlarında halkımızı şiddete boğanlar, miting meydanlarını bombalayanlar, ölümden ve kandan beslenenler, bilin ki korkuyorlar, korkuyorlar, korkuyorlar.
Sömürüye karşı,
Bizler meclise, yasaklara karşı,
bizler H D P,
insanlık için
bizler meclise.
Bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler.
Çapın! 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 Bale! Çapı kerve! Jiboy! Kemal Kenaştı!
Değerli halkımız, onlar barışı etmek istediler. Bizler bugün barış güvercinleriyle yeniden barışı ve geleceği selamlıyoruz. Bu güvercinler bize Hazreti Nuh'un ve büyük bir felaketten çıkan büyük insanlığın